Kato'da, Kato'da, Cudi'de, Cudi'de, Gabar'da, Gabar'da, Besta'da, Besta'da, Faraşin'de, Faraşin'de.
Şırnak'ta her yerde onlar var. Gece gündüz nöbet tutuyorlar. Zorlu doğa koşullarına aldırış etmeden terör örgütüne göz açtırmıyorlar. Jandarma Özel Harekat teröristlerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor.
Tamam, geldim. Evet.
TRT Haber ekibi Şırnak'ta Meteler Jandarma Özel Harekat Taburu'na misafir oldu.
Şırnak'ta yer yer 2000-3000 rakımları bulan zorlu coğrafyada kış aylarında da Mehmetçik özel kıyafetleriyle ve yerli ve milli teçhizatlarla sahada.
Şırnak'ta son yıllarda bölücü terör örgütüne ağır darbeler vuran Mehmetçik, araziyi karış karış tarıyor. Bölge, operasyon öncesi drone havadan gözleniyor.
Sahada Mehmetçiğin karşısına çıkamayan teröristler haince tuzakladıkları patlayıcılarla tahribat vermeye çalışıyor. Ancak sahada JÖH o patlayıcıları tek tek tespit ederek imha ediyor.
Tespit edilen o patlayıcılar, METI uzmanlarınca kontrollü olarak patlatılıyor.
Tespit edilen EYP, mayın, tuzaklanmış mühimmatları yerinde imha ederek tahribatı en aza indirmeye çalışıyoruz. Milletimizin içi rahat olsun. Bizler buradayız. Allah'ın izniyle bu hainlere geçit vermeyeceğiz burada.
Arazi araması esnasında JÖH'lerin en büyük yardımcılarından biri de operasyon köpekleri. Tespit edilen sığınak ve mağaraya ilk onlar giriyor.
Gizlenmiş, saklanmış terörist varsa ısırarak tespit ediyor ve biz ardından dikkatli bir şekilde içeriye müdahale ediyoruz. Özel operasyon köpeklerimiz bizim hem görev arkadaşımız hem de yeri geldiği zaman kendi canlarını bizim için feda eden sadık dostlarımızdır.
Bölgede 2019 yılında Kıran, 2020 yılında Kapan ve Yıldırım operasyonlarıyla çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi.